Arkadaşlar size bugünkü videomuzda Monopoly Empire Emlak Ticaret oyununu tanıtacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi dünyanın büyük markaları Xbox, Coca-Cola, eBay, Games, Chevrolet, Yahoo, Intel, JetBlue, Spotify, Samsung, McDonald's gibi markalarımız var. Onları tanıtacağız ya onlarla alakalı olan bir oyunumuz. Hasbro Games'in bir oyunu. 8 yaş ve üzeri diyor ve en az 2 oyuncu, en fazla 4 oyuncuyla oynanan bir oyun. Gerçi bu 8 yaşa göre uyduğunu pek sanmıyorum. Ve oyunumuzu açıyoruz. İlk önce size bu oyun piyonlarını tanıtmak istiyorum. Araba, Coca-Cola şişesi, sonra motosiklet, Xbox 360 oyun konsolu, McDonald's patlamış mısır ve Movies işaretim. Ve yanında bir tane zar geliyor. Evet arkadaşlar, ben bu arabayla motorun hangi markayla olduğunu anlayamadım ama gerçi bu Chevrolet, motor markasını bilmiyorum. Coca-Cola şeyi piyonu, Xbox 360 ve McDonald's mısır, burada gördüğünüz gibi onların markası. Şimdi arkadaşlar oyunun genel amacı bu paralarla oluyor. 500M, 100M ve 50M olmak üzere 3 çeşit paramız var. Oyun alanımız da var. Tabii o da altta çıkıyor. Ve o da böyle bir büyük bir şey. Evet arkadaşlar, burada böyle bütün markalarımız dizili. Burada birkaç kurallar var. En köşelerde kurallar var. Onlar kodes, burası kodesi gibi falan. Buradan ucuzdan başlayarak en pahalıya doğru markalarımız var. Evet arkadaşlar. Ve markalarında böyle şeyleri var. Bunlar mesela Nestle en pahalı olduğu için en büyüğü. Mesela sonra Chevrolet ortalarda olduğu için biraz daha küçük. Onlar da biz buralara yerleştiriyoruz. Mesela Intel'i almak istiyorsak burada mesela buraya geldiğimizde Intel'e 350M veriyoruz ve onu kendi kulemize ekliyoruz. Ve başlangıç noktasından geçtiğimizde mesela burada 200 yazıyor. Biz de bu 200'ü alıyoruz.
Sonra arkadaşlar daha bunlardan bir avuç daha var. Onları da göstereyim. Her markanın kendi şeyi var. Sonra ve şans ve milyoner kartlarımız da var. Bu şans kartlarımız mesela Kodes'ten ücretsiz çık, hisseleri yükseldi gibi gibi hepsi üstünde yazıyor. Bunları buraya ve milyoner kartlarımız da var. Onlar da altlarında birbirine karışmışlar. Onlar da mesela istediğimiz zaman kullanabildiğimiz şans kartlarını hemen kullanıyoruz. Buraya geldiğimizde milyoner kartlarını da istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Mesela Red Dead, başkası sizden bir şey istediğinde Red Dead kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, onları da buraya koyuyoruz. Ve ücretsiz elektrik panosu idaresi var. Bunları mesela 150 liraya alabiliyorsunuz ve bundan daha 5 tane var. Ve aynı sırada sular idaresi burada da var. Evet arkadaşlar, ondan da 5 tane var. Direkt oyuna başladığımızda eğer buraya geliyorsak direkt Kodes'e girmeyi ziyaretçi olarak gireriz. Eğer buraya gelirsek Kodes'e gireriz ama 100 lira verip Kodes'ten çıkabiliriz. Ben tek tek kuralları anlatmak istemiyorum. Burada bütün kurallarımız yazılı. Bu oyun kılavuzu var. Burada işaretleri gösteriyor. Oyunu açıklıyor burada. Sonra burada bu kulelerin ne işe yaradığını söylüyor. Kaç lira alacağımızı gösteriyor. Kartları gösteriyor. Arka sayfaya bütün kuleyi dolduran ise oyunu kazanmış oluyor. Sonra yine bütün şeyleri, oyun alanlarının şeyini gösteriyor. Sonra bu sayfa gereksiz. Burada markaların ne olduğunu söylüyor. Mesela A oyun, Nerf, oyuncak, tabanca, Beats, kulaklık. Sonra Yahoo, Google internet sayfası, McDonald's, restoran, sonra Games falan işte. Burada oyun konsolları var ve motor da Ducati'ymiş. Onun olduğunu öğrendik ve buradan oyunun nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sormak istediğiniz soruları alt tarafta yazabilirsiniz. İyi akşamlar.